Cebrail Mahallesi birinci Bahçeli Sokak'ta parke taş öncesi yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Kimyeci, sokak sakinlerimizin rahat ulaşım sağlamaları öncelikli hedefimizdir dedi.
Mustafa abi, burası e, Cebrail Mahallesi birinci Bahçeli Sokak. Daha önce beşinci Bahçeli Sokak e, temizliğini yaptık. E, parke taşı uygulamasını bitirdik. Şimdi sırayla birinci Bahçeli Sokak'a geldik. Şimdi ekiplerimiz bugün, yarın yolun temizleme, sökme işini bitireceğiz. En hızlı şekilde birinci Bahçeli Sokak'ta, diğer sokaklarda, dördüncü Bahçeli Sokak'ta, beşinci de olduğu gibi tertemiz bir hale getireceğiz. Ar- ar- vatandaşımızın araçlarını daha rahat park edebileceği bir uygulamada burada yapacağız.
Ee, başkanım sağ olun.
Hayırlı olsun.
Yalnız e, bir yerde mi çalışma var, daha başka yerlerde var mı?
Biz Antakya Belediyesi olarak aynı anda elli yedi mahallede çalışma yapıyoruz. Bu şekilde yol çalışması, parke çalışması, park bahçe çalışmalarımız devam ediyor.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Peki, kolay gelsin arkadaşlar.
Ülkemize hayırlı.